Herkese merhabalar arkadaşlar.
Şimdi,
Bugün sizlerle birlikte
şimdi biz
şey Poka Poka'dayız. Yeni video gelmeye başlayacak. Yeni videolar gelmeye başladı bile.
hayvan yayını çok seviyorum arkadaşlar.
Burada tabletten kaydırma videosu çekilmiyor.
Bak arkadaşlar, Neyman yanında
Yani short videoları. Siz short videoları istiyorsanız telefona geç diyebilirsiniz.
ben
Telefona geçip short videosu çekip bir daha tablete geçebilirim. Şimdi tableti boş yere almak zorunda kalmayalım diye böyle yapıyorum. Siz isterseniz böyle yapmak zorunda da değilim. Yorumlara yazın. İsterseniz short videosu çekmem için te- telefonuma geç de diyebilirsiniz yorumdan.
arkadaşlar cumada kuşlamak
Şimdi yılbaşı kutlayacaklar.
arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Evet. Yılbaşı olduğu için herkes bir tane kıyafet giydi yılbaşına göre. Teyzeleri dışında. Çünkü teyzeleri Noel Baba diye bir şey olduğunu sanmıyor yani. O yüzden o o oturmuyor. O böyle oturuyor. O yatıyor şimdi.
Arkadaşlar yüz puan mı olacaktı?
Çünkü hiçbir şey olduğunu sanmıyor.
Maalesef artık şu nerede?
Gece olduktan sonra uf, gece oldu. En iyisi, en iyisi yatalım. Şöyle oyuncak. Şuraya koyayım. Ben aşağı yatıyorum.
Arkadaşlar biraz kocaman benziyor.
Ha, ben aşağı yatacağım.
Ben şu atı alacağım.
Tamam.
Atın rengi de var çünkü.
Kopiş kopiş. Hadi biz de yatalım. Hadi.
At çok olduğu yüzden domuz koyacağım. Domuz onun yerine.
Evet, yatalım.
Ama ayım. Ama bir şeyin
Oo, ho ho ho. Hediye vermeye geldim çocuklara. Hmm, sütten de biraz içeyim. Hmm. Hmm. Oo, pastadan da yedim.
Peki. Ho ho ho.
Arkadaşlar.
Bugün yoruluyor ama yaptım. Of, kazandı, unutmuşum hediyeleri.
Bakın açılıyoruz. Açılıyoruz. Kapatıyoruz.
Hadi gidip almaya gidelim kurabiye adam.
Arkadaşlar çok güzel. Ah işte sabah oldu.
Tamam, hadi gidelim.
Arkadaşlar kapı artık kapı yapabilir uyumuyor.
Geldiniz geldiniz sonunda. Geldiler sonunda canım.
Ama Lego'da çok uyuyor.
Evet canım.
Normalde uyuması gerekmiyordu.
Hmm. Yumurtaları şuraya bırakalım.
Yumuşadık gerekti. Tertemiz oldu.
Derinizi de.
Yumuşadık işte.
Hmm.
Bir polis ayarını.
Hmm. Yerlere yerlere bırakın. Buraya bırakın yani. Yetmezse buraya. Evet.
Anneanne ne yapacak?
Yatak odasına da bırakın. Oradan görsünler. Hmm, evet doğru söylüyorsun. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Sabah olduktan sonra. Ay, ay, hadi oy oy.
Yıldız o yıldız ya ele ön kıyım size yük yaparsa kötü adam gelirse yapabiliriz.
Burnuma bakalım. Ve oh diye.
Şimdi gidiyor, hadi baba.
Babamı çağırayım. Baba.
Efendim.
Baba uyan.
Efendim.
Uyan. Ne oldu, uyandım.
Ne oldu, uyandım.
Baksana hediyeler var bir sürü.
Arka gördüm onları şimdi. Ya erken görmüştüm ama
Yılbaşı koymuş. Yılbaşı. Noel Baba koymuş. Ha, şimdi hatırladım. Noel Baba.
Niye baba mı kalmış? Olamaz.
Noel Baba koymuş. Noel Baba.
Niye baba kalmış? Tamam.
Noel Baba koymuş.
Bakayım onu.
Bir sürü bir sürü hediyeler gelmiş.
Evet, onlar bir şey hediye. Ablam da uyuyor.
Noel Baba koymuş.
Evet, şurada bir hediye de var.
Oo, çok güzel bir oyuncak.
Şunu kızım ya, ben oturuyorum, sen de ayaklarını uzatıyorsun.
Ay tamam, kaldırayım. Kaldırdım ama bu hediyeler ne? Noel Baba koymuş. Tala.
Bakayım ya babaya. Sen ya baba kalmış diyor kızım.
Noel Baba koymuş diyorum. Anlamıyorsun bebeğini ya. Oo, çok güzel oldu. Saçım yok gibi oldu. <laughs>
Bakın. Ben uyuyacağım ya.
Uyandım zaten daha yeni.
Ne güzel.
Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyelim ya. Acıktım ben.
Açtık hepsini. Bir sürü şey çıktı. Şimdi burayı toparlayıp geliyoruz. Hop. Hop, toplandı geldi. Şimdi çöpler toplansın. Hop. Toplan.
Arkadaşlar.